Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en bilindik oyunlardan Ateş ve Suyu oynuyoruz. Bakalım nasıl oldu. <laughs> Bu arada az önce bir tane video çektik. Onu çok titretiyorsun <laughs> dedim. Şimdi bunu önce ateşi şey yapmamız gerekiyor.
Bu arada ben de buradayım arkadaşlar. Tripodumuz bozulduğu için telefondan çekiyoruz. Ben çekiyorum.
Ve ekran kaydı yapamadık nedense. Telefonda bir sorun çıktı.
Aynen. Bu yüzden ben çekiyorum. Biraz güneş olabilir.
Ay.
Şimdi ateşi oynatıyoruz.
Bakalım. Ne yaptın sen? Şimdi suyu oynatacağız. Su. Su. Aa, ne yapıyorsun? Su diye at. Yapma da. Şimdi buradan gideceğiz. Bak az önce yandım onun yüzünden.
Kimin yüzündenmiş?
Su yüzünden. <laughs>
Sen yüzünden.
Şimdi buradan ineceğiz arkadaşlar.
<laughs> O nasıl bir inmekti?
Ada ne oldu?
Sen yaptın. Hani profesör bir oyuncuydun?
Ben profesör oyuncuyum demedim.
Dedin.
Oyuncu mu?
<laughs>
Şimdi önce sudan başlayacağız.
Bu arada bir dakika geçmiş.
<laughs> Video mu bir dakika geçmiş? Şimdi sucuğumuzu çıkarıyoruz. Su. Susadım. Suyla ateş diye ad oluyor biliyor musun?
Ateş ve su.
Ateş ve su koyabilirsiniz çocuğunuzun adına.
İşte bile.
Hiç de bilemem. Neden?
Arkadaşlar.
Elmas. Ah. Bu arada arkadaşlar elmasın altında bir şey var ya değişik anahtar gibi. O ne o demek? Neyse. Şimdi. Eyvah.
Ne oldu?
Çok değişik bir şey var. Baksana. Anahtar şeyi burada. Sunu. Ama buradan geçersek burada. Burada kalırız. Vay, çok mantıksız yapmışlar. Yine de ben böyle deneyeceğim. Onları aynı anda atmam gerekiyor.
<laughs> Az önce çok komik oldu. Ya nasıl? Ay.
Ben asayım mı birini?
Dur, hayır.
Ben asacağım.
Tamam dur. Dur Ada dur. Dur bak şimdi yapacağım.
Aferin yaptın.
Ama bak buradan nasıl yapacağım?
<laughs> Arkadaşlar biraz kamera titriyor.
Tamam birini sen at tamam. Ama çok dikkatli. Ama su kendi gidiyor öyle.
<laughs> Neden atlıyorsun?
Hoş.
Su. <laughs>
Yayamazsın. <laughs> Bu arada arkadan bilgisayar sesleri gelebilir. <laughs> Oy. Oy.
Şimdi burasını ben oynayacağım arkadaşlar.
Bak ateşi mi oynayacaksın? Evet.
3, 2.
Su bak sana gidelim.
Oyun bitti.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Nasıl bitti?
İnanmıyorum.
Ya arkadaşlar.
Ama çok zor yapmışlar. Başka bir bölüme mi gel? Hadi başka bölüm.
Hayır hayır hayır, bir daha yapalım. Ateş.
Bak ama bu son. Bundan sonra başka tura geçeceğiz. Aa.
Yine donduk.
Dur.
Hep arkadaşlar burada şey yapıyor. Tek tekliyor. <laughs>
Tek tekliyor mu?
Suyucuğumuz da burada. Gözleri mavi su.
Aa.
<laughs> Takip edemiyoruz suyu.
<laughs>
Arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun bu arada.
No. Aa.
Oynayabilirsiniz.
Aynen. Biz kardeşimizle oynuyoruz. Yani ben kardeşimle oynuyorum. Aha.
Kamera aç.
Kardeşinizle oynuyorum. Hangi kamera?
Angelina Jolie bizi izliyor. <laughs> Arkadaşlar kamerayı açık unutmuşuz. <laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar küçük bir sorundan sonra. Yani bu bir sorun değil ama annemiz televizyonda kullanmayı bilmediği için YouTube'dan çıkamamış.
yeni sezon aldık.
Bayağı oldu ne yenisi.
Yok 100 yıl önce aldık.
Uy. Ya.
Hadi.
Hadi dur arkadaşlar. Şimdi ben bakın gördüğünüz gibi ben yapacağım.
Aa, yapamayacağız, bence yapamayacağız. Bence yapamayacağız.
3, 2, 1.
Bak tam oraya geldim.
<laughs>
Seni bir gösterebilir miyim?
Hayır hayır. Arkadaşlar. İnanmıyorum.
Ew.
Ya aynı anda nasıl? Neden aynı anda yapmamız gerekiyor? Aşırı saçma. Aşırı aşırı saçma.
Saçma ama saçma.
Kaldı orada.
Me, help me.
Happy once today.
Everyone.
Aferin. Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Derin'in telefon tutmasına özür dileriz. Şu şekilde.
<laughs> Ateş görünmüyor.
Şimdi oynuyorum. Ateş burada arkadaşlar. Şimdi ilk önce suyu oynatmamız gerekiyor.
Kaldın ya. Aa, no. No. Ya baştan başlasana.
Evet arkadaşlar baştan başlatıyoruz.
<laughs>
Şimdi kendi başladı baştan. Şimdi ateşçiğimizi oynatacağız. Bu çirkin görüntü için özür dileriz.
Keşke ekran görüntüsü olsaydı. Aa, bir de bana diyordun. Bir de. Arkadaşlar bu sırada size şunu göstereyim. Çok seviyorum. Hey, su, su, su. <laughs> Al sen çek. Ay.
Arkadaşlar şimdi yine değiştik. Bir orayı bir buraya değişip duruyoruz.
Oh baby. <laughs> Baştan nasıl başlatılıyor?
Çok eğlenceli bir video. 8 dakika arkadaşlar. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Şu anda 8 dakika geçti.
Aa, da biz bunu yapamayacağız.
Başka bir bölüme geçiyoruz.
Evet. Hadi geçelim. Oy. <laughs>
Bilgisayarı düşürdü arkadaşlar.
Pardon, pardon. <laughs>
Şimdi başka bir bölüme geçeceğiz. Burada bunu gerçek yüklemek isteyenler varsa yükleyin.
Ya biz bunu yaptık ama. Yani yapamadık daha doğrusu. Çoğu bölümü yapamıyoruz arkadaşlar.
Uğur abimiz yap.
Çoğu bölüm yapamıyoruz. Ya dur, elinden göremiyorum.
Ne ya? Ateş de burada.
Suyu göstersene. Aa, çıkmaya çabalayan su.
Ben bundan sonra konuşmuyorum. Sesimi duymak isteyenler duyamaz.
Duymasınlar. Aa, pekala. <laughs> Aa, yastık diş. Ay, no, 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 no. Aa. <laughs> Pekala, buradan çıkalım. Homani. Şimdi ateş var. Ateş burada, ateş burada, ateş burada. Ateş. Konuşsana. Kimse benim sesimi duymak istemediğini biliyorum. Aa, çık şuradan su. Çık su. Su. Ne yaptım ben? Ya kaldım burada. Bu ne? Ah, oldu. Tamam, şimdi bunu buraya ateş.
Ter.
Ah, konuştu.
<laughs> Yanlışlıkla konuştum. <laughs> Arkadaşlar Derin konuşuyor bundan sonra. Derinin sesini duymak istemeyenler için özür dilerim. Tam yamuk yerleştirdim. <laughs> Olsun. Arkadaşlar düştü. Böyle olur işte. <laughs>
O zaman böyle yapalım.
Çok komik duruyor şu an farkındaysanız.
Farkındaysanız mı? Farkında değiller.
<laughs>
Şimdi bunu açalım. See you. İş başına. See you gidemeyen.
Hiçbir şey.
See you. See you. Aa, kaldı. <laughs> Hı. Ama burada kaldı bunlar.
Bu ne şimdi? <laughs> O kadar çirkin bir beyin gücüm var. <laughs> Derin bundan sonra hayata küstü.
Beni göster.
Gösteriyorum. Göstereyim. YouTube'a ekleyeceğim ama.
Bana
<laughs> Arkadaşlar hadi. Şu anda Aslı süresini duyuyor. Duruyor. Hadi ben oynuyorum arkadaşlar. Tek elle olmasına rağmen.
Sana yer vermeyeceğim. Suya yer vermeyeceğim.
Da. Pat pat çapı toku çapı topi çiçoriya.
Ben arkadaşlar çıktı.
<laughs> Hangi bölüm? Hangi bölüm?
12 dakika oldu arkadaşlar şu anda.
<gasps> Yeni bir bölüm. Wow.
En güzel bölüm ama en karışık bölüm. Ama en
Çok bayağı karışık yani.
En ama en.
Su suda dursun. Ateşe bakalım. Ateştir. Değişik bir icabi, icabi.
Öldün işte.
Mama mama. Ah, biliyorum. Sevenleriniz var aranızda. Ama ben kendimi sevmiyorum. Yes. Ulaştım mami. Of.
Bulanık gözüküyor olabilir ama. Yandı arkadaşlar. <laughs> Devirde yanan kız tipi.
Yeni başladım yeni, bunu beğenmedim.
<laughs> Hep yeni bölüm. Birinci bölüme geçsene. Aa, çok mantıklı.
Ya. Bask ne demek? Bask.
Birinci bölüm. What's Corbel? What is favorite toys? Şuna gir. What is favorite toys?
Sevmediğim oyun aldım.
Disco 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 disco.